<laughs>
Şak. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün sizlerle beraber kardeşimin kanalında kardeşimin Toca Life evini geziyoruz.
evet, hem de hileli görünüşe göre.
Dört katlı bir villa arkadaşlar. Villa, villayı şimdi bize gezdirecek kardeşim.
Evet, ablam da bilmiyor. İlk olarak işte burası böyle oturma yeri. Burada ışığımız var, kapalı dursun.
Yavaş yavaş.
Neyse.
Şöyle bir kaktüs. Sonra böyle bir şey. Böyle bir grup var arkadaşlar.
Evet, burada. Burada çocuklar gelince böyle oynasınlar diye top var.
Top var arkadaşlar.
Hem de bir milyon tane. Burada da misafir kalırsa şey yapsın diye. Burası da işte oturma odası, sarı kırmızı arkadaşlar, cimbomumuz.
Şöyle bir salon var.
Bu koltuklar rengi değişiyor, tekliler yalnız.
Evet arkadaşlar. Çekmeceye bakalım.
Burada işte şeyler var. Kıyafet.
Evet arkadaşlar, şimdi asansör falan var. Gördüğünüz gibi dört katlı.
Ve mutfak.
Mutfak aşırı toplu. Balkonda yatak var.
<laughs> Ya ben oyun oynuyordum. Babaanne geldiydi. Babaanne kalıyordu. Dolabımı niye karıştırıyorsun?
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şurada da bir böğürtlenli içecek var. Şimdi üst, üst kata çıkalım.
Ya. Hayır, alta. Kamera odasına.
Tamam.
İnsan. <laughs> Ve arkadaşlar burası da şey. Şimdi dur, burası kilitli. Böyle işte burada şey var.
Ay bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle tatlı bir giriş var. Benim... <gasps> Burası benim.
Değil.
Evet. Bu kameraları alacağım ben bu arada.
Hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kameraları ben alacağım. Şu saati alacağım. Hatta arkadaşlar durun, şuradan bir kutu çıkar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de ama onlar ya. Neyse, ben hiç kullanmamıştım.
Burada birkaç tane daha kamera vardı. Nerede o kameralar?
Bunlar bilmem.
Şunu.
Ama bunları ben aldım herhalde arkadaşlar.
Hayır, onlar da benim.
Ha. Ya dursun ya.
Şöyle
Arkadaşlar ablam. Hmm.
aldık. Kapatalım. Evet arkadaşlar.
Burası da video odam. Ama artık çöplük oda oldu.
Bakın bakın şuraya da.
Burada hiçbir şey yok.
Boş. Ben yapmıştım bu arada burayı.
Ya. Dur kilitli.
Şimdi ikinci kata çıkıyoruz.
Hırsız girmesin diye kilitli.
Ve burada ilk olarak böyle oturma köşesi var güzel manzaramda arkadaşlar. Burada bir tane ışık var.
O ışığı da ben koymuştum.
Yo, onu ben koydum.
Hayır, ben koydum. Bunu da ben koymuştum.
Ve burası da benim odam.
Burada yatak odası var.
Bak.
Bakın bu açılıyor.
Evet, çok güzel hem de bu.
Aç.
Ay çok tatlı. Burada bakın.
Aa, bu telefondan bizde de var. Evet arkadaşlar, yatağını bozalım.
Ya gıcık.
Ay her yer dağıldı şimdi. Şunu da aç.
Arkadaşlar bana kışkırtma vlog gelsin.
Hii, benim kıyafetlerim bu.
Aa, bunlar benim.
Bu benim.
Hayır, benim.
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 Neyse dursun, alacağım dedim.
Ya kapat şurayı.
Burada bir ne var bura, ne bura?
Banyo ve buralar. <laughs>
Buraları ben yapmıştım arkadaşlar. Şunu alıyorum ben.
Hayır, ben aldım onu. Ya ben aldım onu işte, alma. Allah Allah. Banyom sığsaydı banyomu da buraya koyacaktım.
Hani çocuk şeysi yok mu, odası falan?
Aa,
Nasıl yok?
çocuk yok ki evde.
Nasıl?
Anne ve baba var evde.
Şak. Allah Allah. Neyse. Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oyun oynarken anneyle baba kaldı.
Burayı anneyle baba mı?
Hayır, onlar benim insanım değil. Benim işte annenin annesiyle babası.
Ah es, e, Esra bizi burada unuttu.
<laughs>
Neyse bunlar otursunlar.
Arkadaşlar ablamın da bu ev eskiden
İçsin mutlaka.
beni
Evet, burayı da ben yaptım arkadaşlar. Şaşırdık mı?
<laughs> olsun, bura burada dursun.
Hayır. Burayı da ben yapmıştım arkadaşlar.
Ben burayı değiştireceğim.
Şöyle göstereyim. Çocuk yok, evini değiştirmek istiyormuş Esra.
Şu odayı değiştireceğim.
Şu odayı çocuk odası yapacakmış.
Ve şu odayı. Evet.
Çocuk da olacak. Beraber Toca Life videolarımız gelecek. Toca Life'a tekrar başlıyorum arkadaşlar.
Allah'a şükür.
Evet, burası da böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bir kat kaldı mı? Hayır. Şimdi karakterlerimiz gelsin. Bir, iki, üç.
İki, üç,
Arkadaşlar Esila'nın karakterleri bunlar. Gördüğünüz gibi bu anne, bu baba. Şimdi biraz dağıtacağım evini. Geliyor geliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir manifest sahnesi yapacağım bak.
Manifest, manifest, manifest.
Şimdi bu burada, tamam, bu yok diye sayalım.
Bip. <laughs> Dur.
Alo, kime kim o yine o dinledi ben.
Laf dinledi benden. Sen oldu biz derken bu bana siz derken.
Evet, şimdi manifesti boş veriyoruz.
Ar bu, bu anne bu baba.
Abi gezmiştik gerçi dedim ben. Evet arkadaşlar, bu şekilde karakterler. Eğer benim
Bunun
benim video benim evimin gelmesini istiyorsanız kendi kanalıma e, kendi kanalıma yani bu videoya eğer on like gelirse on like gelirse e, kendi kanalımda evimi gösteriyorum, hem de kızımla. Evet arkadaşlar, kanalımın ismini biliyorlar zaten. Evet arkadaşlar, hadi veda ediyoruz şimdi.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.